Kuzey Marmara Otoyolu, İstanbul-İzmir Otoyolu ve Avrasya Tüneli gibi büyük yatırımlar turizmi de hareketlendirdi. Şehirlere yeni yollar sayesinde daha kısa mesafede ulaşılmasıyla seyahat edenlerin sayısı da arttı. Özellikle İzmir ve çevresindeki iller oluşan turizm hareketliliğinde memnun kalırken, pandeminin de bitmesiyle ilginin daha da artacağı ifade ediliyor. İstanbul Kamu Özel Sektör İşbirliği Mükemmelik Merkezi Başkanı Doktor Eyüp Vural Aydın, yol yatırımlarının turizmi hareketlendirdiğini belirtti. Türkiye'de son yıllarda yapılan yol yatırımları hız kazandı. Son teknoloji ile donatılan yollar sayesinde mesafeler kısaldı. İstanbul Kamu Özel Sektör İşbirliği Mükemmelik Merkezi Başkanı Doktor Eyüp Vural Aydın, Kuzey Marmara Otoyolu, İstanbul-İzmir Otoyolu ve Avrasya Tüneli gibi büyük yatırımlarla özellikle Marmara ve Ege bölgelerindeki illere doğru olan hareketlilik hız kazandı. Kamu özel sektör işbirliği projelerinin temel hedeflerinin başında, makroekonomiye katkı sağlamak, insan hareketliliği sayesinde yatırım güzergahlarında turizmi canlandırmak ve en önemlisi bölgeler arası geçişkenlikte yerel kalkınmaya fayda sağlamak diye konuştu. Dünyayı etkisi altına alan pandemi sonrasında da doğaya ve denize kenarlarına olan ilgi artış gösterince söz konusu otoyollarla doğaya ve denize ulaşım hızlandı, diyen Aydın, uzun soluklu kalkınma hedeflerinin çıktılarını önümüzdeki yıllarda daha çok hayatımızda göreceğimizi ve altyapı yatırımlarının öneminin daha iyi anlaşılacağını vurguladı. Aydın, kamu özel sektör işbirlikleri bugün dünyanın birçok ülkesinde uygulanmakta. Bunun birçok konuda faydası görülüyor. Özellikle ulaşım konusunda mesafelerin kısalması, mobilizasyonun kolaylaşması, sadece yatırımların bulunduğu bölgeye değil aynı zamanda tüm ekonomiye önemli bir katkı sunuyor, ifadelerini kullandı. bir saat on beş dakikada doğanın kalbinde Silivri'den başlayan ve Sakarya Akyazı'ya kadar uzanan Kuzey Marmara Otoyolu'nun geçtiği Kocaeli ve Sakarya gibi illerde arsa fiyatları artış göstermeye başladı. Pandemiyle izole hayatı olan talepte de artış görüldü. İstanbul Anadolu yakasından Sakarya Akyazı'ya kadar olan mesafe bir saat on beş dakikaya kadar düştüğü bildirildi. Geçmişte yoğun trafik saatlerinde iki nokta beş saat kadar süren yolculukların bu denli düşmesinin ardından, Sakarya ve Kocaeli'de yatırım yapmak isteyenlerin sayısının da artış gösterdiği kaydedildi. Bölgede faaliyet gösteren emlakçılar, emlak ve arsa satışları çok iyi gidiyor. İnsanlar burada konut ihtiyacı için yer arıyor. Özellikle İstanbullular şu an bu bölgede yer topluyor. Bu durum Kuzey Marmara Otoyolu'ndan dolayı kaynaklanıyor. Bir de son bir yıldır yaşanan pandemiden dolayı insanlar bu bölgeye gelip, burada bir ev ve hobi bahçesi yaparak oturuyorlar, dedi. Özellikle Silivri, Marmara Ereğlisi, Selimpaşa gibi noktalarda yazlık sahibi olanların sayısının arttığını anlatan emlakçılar, bu bölgelerde yaz aylarında cuma günleri İstanbul'dan gidişler üç ila dört saate kadar çıkabiliyordu. Kuzey Marmara Otoyolu sayesinde bu mesafelerde aynı gün gidişler bir saate kadar düştü.
Yine pazar İstanbul'a dönüş trafiği de önemli ölçüde rahatladı. Bu da yazlıklara olan talebin artmasında önemli bir etken, diye konuştu. İstanbul-İzmir Otoyolu iç turizmi hızlandırdı. Pandemi süresince araçlarıyla seyahat etmeyi tercih eden tatilciler ve iş insanları sahil bölgelerine gidip dönmeyi İstanbul-İzmir Otoyolu'nu kullanarak yaptı. Otoyolun sağladığı güzergah sayesinde güvenli ve daha kısa sürede seyahatlerini gerçekleştirdiler, yazlık mekanlarından çalışma hayatlarına devam ettiler. Bu ulaşım sayesinde otoyolun geçtiği iller üzerindeki arsalara ve müstakil evlere olan talebin de arttığı kaydedildi. Bunun dışında yerli turist uçak kullanmadan, turizm bölgelerine rahat bir şekilde ulaşmaya başladı. Osman Gazi Köprüsü'nü geçtikten hemen sonraki Bursa, Balıkesir gibi illere günübirlik ziyaretler artış gösterdi. Bölgedeki esnaflar, pandemi öncesinde insan trafiği bu yol sayesinde artmaya başlamıştı. Ancak,